Ey can, ben yorgun gelmişim yorgun dünyaya. Ahvalim ayandır, izlerim yorgun. Yollarım çetindir, kalmışım yaya. Tükenmiş takatim, dizlerim yorgun. Ay gökte kararmış, güneşim sönmüş. Hayallerim matemlere bürünmüş. Sanırsan çağlayan ırmağa dönmüş. Görmeyi unutmuş, gözlerim yorgun. Gözlerim yorgun. Gözlerim yorgun. Kanayan yarayım, yoktur saranım. Baykuş tüneyim, yıkık viranım. Eksilmedi tipim, karım boranım. Baharı bekleyen yazlarım yorgun. Varmışım, yokmuşum, yalan olmuşum. Dolmamışım, arta kalan olmuşum. Yağma eylemişler, talan olmuşum. Çoğum benden gitmiş, soykanım yorgun. Soykanım yorgun. Soykanım farkın yok bugünün dünden. Ayrılıp gitmeden ruhum bu tenden. Dertsiz olan bilmez dertli halinden. Sükutum ikrardadır. Ben yorgunum yorgun. Yorgunum, yorgun, yorgun.